Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kartal Aga Ahmet. Bugün yepyeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kafa topu oynuyoruz ve çok güzel bir bölüm olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, daha çok kafa topu gelmesi için like butonuna basmayı unutmayın. Biyom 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 biyom. Evet arkadaşlar, ben kendime set yaptım. Asla hack kullanmadım. Şu an adamı ezeceğiz. Azıcık sesini kısalım. Şimdi adamı ezeceğim. Adam nasıl top oynuyor ya? Böyle top oynayış mı var ya? Evet evet yeme. Ah. Bu kadar kazmayım işte ben. Ha gol. Al. Arkadaşlar ben biraz kazma oynayabilirim. Kusura bakmayın. Ve ikinci gol de geldi. Baya bir taraftarım var yine de. Ben. Arkadaşlar adamı ezmeye çalışacağım. Biraz zor olabilir. Gol! Gol be! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu. Çok kötüydü. İşte bu. beş beş. Topu tutmam lazım artık. Çok kötü oynadım ya. Gol be! Gol işte. Arkadaşlar Five Nights at Freddy's çekme, çekmeyi düşünüyorum. Korku oyunu. Atamasın. Atma. Atma. Korku oyunu çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz yorumlara yazmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Böyle Minecraft Dropper videoları da gelecektir. Bir de arkadaşlar ben Clash Royale çekmeyi düşünüyorum. Clash Royale çekersem beğenir misiniz, ister misiniz bilmiyorum. Umarım istersiniz. Ben çünkü eğer Clash Royale oynarsam şeyden devam edeceğim. Benim kendi bir tane hesabım vardı. Ondan devam etmeyi düşünüyorum. Daha hala birinci arenadayım tabii ki. Sadece biraz karakterler var. Onun, onun için ben eski şeyden hesaptan gireceğim. Ve maç bitti. Arkadaşlar adamı ezdim. Taraftar puan. Çok güzel. Şimdi bir tane kutular oynayalım. Hmm. Her düdükte tam curcun oynuyoruz. Ha bu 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 tamam. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Rastgele güç.
Evet arkadaşlar, bu offline'lar bot olduğu için ben bunları eziyorum. Kale büyüdü, kale büyüdü, tamam. Evet. Şimdi adamı ezeceğiz. Basamadım lan. Adam topu dondurdu. Yo, ben topu dondurdum. Ezdim. Pro. Pro easy. Gol. İşte bu. Ben proyum. Ben taktiksel agayım. Taktiksel aga derler bana. Ama adam biraz kazma oynuyor. Verdik ama offline olduğu için bir şey fark etmiyor. Evet, adamı eziyoruz. Aa, gol be. Gol be, işte bu be. Buzlama. İşte bu. Abi yapma ya. Evet, işte bu. Hadi, hadi. Gol be, işte bu be. Adamı eziyoruz agalar. Adam görünmezlik bastı. Neden yaptığını bilmiyorum. Gerek yoktu bence. Aa, girmedi lan. Abi troll müsün ya? Troll yaptı adam bize. Hop, çok güzel bir gol. Kalem küçüldü. Evet, gol ve gol oğlum bak. Biz proyuz. Biz proyuz. Şimdi prolara bulaşmak güzel olmaz. Ah, ters ön verdi. Eyvah. Ama ben ters önde biraz proyum. Ah be, bu gol olmamalıydı. Atarsam gol. Çok güzel. Oh! <laughs> Mal kendi kalesine gol attı ya. Ve bize tokat atıyor terbiyesiz. Ve on altıya dört adamı. Görünmezim. Ananı. Tamam oğlum, maç bitti zaten. Çok güzel bir gol daha. Hop. Özel şut. Go. Oh. Bitti, tamam. Bunu da aldık. Yükleniyor. Loading.
Ve Pro Easy. Burada ne diyor bize? Üstten şut. Tamam, üstten şutta güzelim ben. Hemen bununla oynayalım. Sonra zaten maç bitebilir. Videoyu bitiririm. Ben hep üstten şut kullanıyorum zaten arkadaşlar. Düz şutu sevmiyorum. Evet. Abi. Ya kendi kaleme gol attım ya. Böyle saçmalık olabilir mi? yüz elli dakika. Ay yüz elli saniye. iki üç dakika falan olacak maç. Tamam, oynarız. Sorun yok. Çok güzel. Pro easy. Abi kazılacağım ben ya. Kazma. Kazmayayım ama kazılıyorum yavaş yavaş. Hadi hadi ye lan. Ye lan sarı kartı. Ye lan sarı kartı. Abi hadi ya. Oh be, gol be, gol gol gol, tamam. Ele aldık oyunu. Adam özel gücünü kullandı şimdiden. Gol dört iki. Evet arkadaşlar, adamı eziyoruz. Abi. O girmedi. Alabilirim. Evet. Oh be, müthiş bir gol daha. Şimdi bir dakika kaldı maça. Hop. Oh. Bir buçuk hatta. Şimdi adamı trollüyorum. Evet. Lag girdi oyuna. Lag'dan ölüyoruz. Ee, evet. Abi o nasıl girmedi ya? Yürü ya. Üf. Gol. Pro pro easy. Pro pro easy. Pro easy. Pro. Ah! Gol be. Gol be. Gol be. Gol be. İşte bu be. Hop. Ah. Gol. Pro. Zıplayamadım. Arkadaşlar videomun ismini proluğumu konuşturmak yazın. Oh be, gol be. Proluğumu konuşturdum. Abi sen şaka mısın? Oh! Gol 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 gol. Sağlam aldım kendimi.
Ho, kazma, kazma, kazma. Gelsene lan, gel lan. Gel lan, oh be. Arkadaşlar çok proyum işte. Proluğumu konuşturuyorum. Yazacağım videonun ismini. Oh tamam. Hadi gelsene lan, gelsene. Gelsene oğlum. Gelsene oğlum. Gol, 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 gol. Arkadaşlar ben proyum yani. Bak proluğumu konuşturmak. Proluğumu konuşturdum. Bir. Evet evet bitti bitti. Tamam. Görev tamamlandı. Mission passed. Yükleniyor, loading. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çok özür dilerim. İki adam sonra on bin T L'm olacak. Arkadaşlar bu elma altınları nasıl yaptığımı söyleyeyim. Benim burada yirmi tane, hatta yirmi bir tane elmasım vardı. Buna Akın sağ olsun söyledi. Ben de bunu tıkladığımda yoldu. Sonra üç çıktı. Ben de bunu yaptım. Daha bakın. Kendime. Şunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.